Sizinle çok önemli bir bilgiyi paylaşacağım. Bakın ne zamandır aradığım gözlüğümü ama yani gerçekten iki haftadır herhalde aradığım gözlüğümü buldum. Nasıl bulduğumu Emre'ye anlattığımda çok şaşırdı. Ve burada buldum. Bu arada yani böyle şeyin altına girmiş kol, e, oturduğumuz yerin. Emre de çok şaşırdı, çok güldü. Bunu bilmiyorsanız yapın. Eğer olmazsa benim adım Nilperi değil. Bakın hep oluyor. Şimdi bir şeyinizi, bir şeyinizi kaybettiniz. Diyeceksiniz ki kapının arkasında, bir kapının arkasına geçip diyeceksiniz ki İbrahim Ethem Dede, gömleği keten dede. Eğer aradığım üç nokta, ben gözlük dedim. Gözlüğü bulursam otuz göbek atam dede mesela. Ben otuz, otuz <laughs> göbek diyorum. <laughs> Şöyle oluyor şimdi, bulduğunuz anda, çünkü banko buluyorsunuz. Bulduğunuz anda kapının arkasına geçip İbrahim Ethem Dede için otuz göbek atmayı da unutmayın. Bunlar altın değerinde bilgi arkadaşlar. Bakın çok ciddiyim.